Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Zula videosuyla yeniden karşınızdayım. Bu videomuz biraz uzun olacak. Onun için şimdiden çayınızı, çorbanızı, krakerinizi, bisküvinizi, onunuzu, bununuzu alın gelin ve oturun koltuğunuza, telefonunuzun başına ya da tabletinizin başına ve seyretmeye başlayın. Çünkü bu bölümümüzde sizlerle beraber totalde yetmiş üç tane ediyor. Tabii yanlış hesaplamaysam şimdi bir daha bakacağız beraber. yetmiş tane Süper Ekim kasası var. Bir de Süper Eylül kasası vardı. Nerede? iki tane de ondan var. E bir de yirmi dokuz Ekim kasası var. Bunu on Kasım'da açmayı düşünüyordum aslında ama bu arada kaynadı, unutuldu, gitti. Öncelikle şunu bir direkt açarak başlayalım. on bin X P verdi. Bu kasadan daha güzel bir şeyin çıkması gerekirdi. Sadece bunu diyelim. Sonra hem konuşurken hem giriş, giriş kısmını yapıyorken aynı anda açmaya da başlıyorum. Çünkü bayağı bir silah, silah diyorum yani. <laughs> Bayağı bir sandık açacağız. İki tane bir günlük A U G verdi. Şunu yani sınırsız verseydi ne güzel olurdu. Direkt A U G'umuzu artı yediye tamamlardık. A U G'umuz artı altıda. Ee, bu arada eğer ki hala kanala abone değilseniz bir yandan da gidin aboneliklerinizi bir kontrol edin. Abone olun. Arkadaşlarınızla paylaşın. Destek olun. Çünkü hedefimiz var biliyorsunuz. bir K aboneye ulaşmamız lazım. Tabii seri seri açıyorum ama bu bugünlükler çok canımı yakıyor. Bak hep bir gün bir gün Fateh yani bilmiyorum, Fateh o kadar da güzel bir silah değil aslında ama birçoğu ortalama silahtan da üst segment biraz aslında oyunun içerisinde yani. Sınırsız olsa artı basar oynar mıydım? Belki ama e, sanmıyorum ya. Ama tabii ki de sınırsız olsa neyin kötüsü yani. Şöyle seri seri zaten on bir on iki tanesini erittik bile. Ne bir günlük ya. Bunu sınırsız verse var ya, bak bunu sınırsız verse gerçekten sevinirdim. Artıyı basardım, oynardım. A W P aslında oynuyorum ama bu L on birde de gerçekten seri bir silah olduğu için çok güzel oluyor. Bir zamanların zaten birçoğu insanın main yaptığı bir silahtı, bilenler bilir. Önemli ve güzel. T R X. Bu silahta tepmesi çok fazla bu arada. Hani bir ateş ediyorsun, silah o kadar tepiyor ki ekranın tamamen sağ tarafı böyle sağ altı sağ kısmı kapanıyor yani, o derece fazla tepiyor. Onun için çok hoşuma gitmiyor o silahta. Ama çok uzağa etki eden bir pompalı olması çok can sıkıcı tabii. Bazen karşınıza artı yediye basmış sınırsız T R X'ler gelebiliyor. Sen çok sinir bozucu oluyor yani. Bu arada hep böyle yapma ya. kırk beşte biraz yer değiştirelim. Bu da sonuncusu olsun. Bir günlük A W P üzerinden ilerliyoruz ya. Zaten üç ihtimal var. Ya bir ya yedi ya da sınırsız. Şu satırın denk gelmesi tamam, o da güzel bir şey de. Bu satırda neden hep bir günlük? yedi veya sınırsız. Hadi yediyi de geç. Yani yedi verse tamam derim. Yine demem de aslında. Sınırsız yani. Bizim olayımız sınırsız. Bize sınırsız lazım. Şimdi biraz da rekabette gidelim. Deneyelim şöyle. O da Kasalar. Süper Ekim kasası. Başlayalım devam etmeye. Bu arada bayağı da deste birikmiş oluyor böylelikle. Destelerin de açıldığı video yakındır gelecektir. Unutmayın. Aha yedi günlük verdi. En azından yani gidip A W P almamıza gerek kalmayacak. Ama bir süreliğine tabii ki de. Sınırsız olsa hiçbir zaman almayız. Ya seri seri açıyoruz ama bunun bir olayı var mı sizce ya? otuz olmuşken yapalım mı? Ne diyorsunuz? Canlı yayında da değiliz gerçi, soruyorum ama. Şöyle otuzdan otuzu, yirmi dokuzdan yirmi dokuzu aça aça. Bu kadar fazla kasa. yedi günlük L on bir. Bu kötü oldu. Sınırsız olmalıydı. A W P, ah yanlışlıkla hemen bir daha açtım, el alışkanlığı. Neyse şimdi direkt yirmi yediye atlarız. yirmi sekize es geçtik. Şöyle yirmi yedi. Hemen yirmi yedi. Antep bu arada yirmi yedi plaka. Transform verdi o da bize. Transform. yirmi altıdan. Bakalım yirmi altıda ne gelecek? Vendetta susturucu garantili deste geldi. yirmi beşe bakalım. Bu arada her çıkan şeyi de size böyle ufak paylaşmıyorum. Zaten sizler de görüyorsunuz. Sadece gerçekten sınırsız olabilecek ihtimal içerisinde olanları söylüyorum. Şöyle seriden seriden. Bu da kötü oldu. Yani yedi günlüğe yaklaştık bu arada. Farkın, fark ettiyseniz yani bir günden yedi güne doğru böyle bir açıldık. Bu gidişatta sanırım bir sınırsız gelecek gibi. Ne diyorsunuz siz? Gelir mi gelmez mi? Hadi bak, izlemeden yorumlara yazın. Gelir mi gelmez mi? İzledikten sonra yazarsanız kabul etmem. Ona göre. Yine T R X'i dizeceğiz herhalde. Yeniden bir güne düştük ama olsun, yılmak yok. Hayat engebelidir. Bazen inersin, bazen çıkarsın. Ama önemli olan bir mesele vardır. Hiçbir zaman yılmamalısın. Devam etmelisin. Yılmadan devam ediyoruz. Son on dokuz kaldı. Yılmak yok.
O sınırsız bir gün elbet bize de çıkacak. Benim de sınırsızım var diyebileceğim. Yani zaten var ama güzel bir silah olması, kullanılan bir silah olması maalesef ki hala gelmedi. Şöyle on yedi, on yedi'de açtık. Vendetta ya, Vendetta'nın pek de bir olayı yok bence ya. Quantum'a çıktıktan sonra Vendetta'nın aslında güzel olmadığını o zaman anlıyorsunuz. Hani ne zaman ki Quantum kullanmaya başlarsanız o zaman bu dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Kaldı son on dört. Hep bir günlüğe düştük ya. Yılmak yok, yılmak yok. Devam edelim. on üç uğursuz rakamda yine bir günlük. Belki dedim uğursuz olmasının işte ters psikoloji hani. Onun şansına sınırsız verir mi acaba dedim ama vermedi. on ikiye basalım. Yok ya. Destelere de hiç dikkat etmedim. Destelerde bizim işimize ne yarayabilir? Galaktik olabilir. Kuantum susturuculuğu da olur. Onun haricinde de bir tek A W P efsane yani destansı olanlar. Evet, bizim için genellikle işe yarayacak olan bu üçü olur desteler arasında. A W P destansı garantili yokmuş mu? Var mı ya? Efsane garantili var. Tümü destansı var. Tümü efsane efsane. Her neyse işte bizim için A W P'ye gelsin geliyorsa da ya da kuantum susturucu gelsin her zaman. Onun haricinden gelenler de çok da önemli değil benim gözümde. Her türlü deste zaten burada mevcut yani. Bunları da açacağız. Son on kaldı. Sunucu ondayız. on numara. Basıyoruz. L on bir için tüm efsane geldi. dokuza geçelim. dokuz numara. Kimin numarası bu arada? dokuz numara ile ilgili futbolcu aklınıza gelen ilk kişi kim? sekizden devam edelim. Hadi be oğlum. At bir sınırsız. At bir sınırsız. Yapıştır oradan haydi. Bak ya. Bir günlük bir günlük hep bir günlük nedir ya?
Gönder gelsin haydi. Haydi bu sefer. Ulan. Tamam, bu sefer gönder. Geliyorum bak. Tıklayacağım şimdi sana. Neredesin? Tıkladım, hadi çık. Olmuyor. Biz bir türlü bak ya yetmiş üç tane açıyoruz. yetmiş üç tane. yetmiş üç sandık açıyorum. İçinden neden çıkmıyor? Ne yapmak lazım? Yani bu sınırsızı çıkartmak için ne yapmak lazım? Taktiğini bilen var mı? Varsa bak yazsın, diğer videoda koyacağım buraya. Adıyla, yorumuyla, her şeyle. Böyle senin yazacağın şeyi geleceğim burada yapacağım. O sınırsız nasıl çıkıyor? Bilen biri bana bunu anlatsın ya. Sonuncuya geldik. Özellikle sunucu ikide bu sınırsızın nasıl çıktığını özellikle vurdura vurdura bastıra bastıra söyledim ama olmadı. Sunucu iki yine tutmadı. Mayası bozulmuş ve sonuncusundan da gelmedi. Ne yapalım? Olmuyor. Olmayınca olmuyor. Tabii ki yılmak yok. Devam edeceğiz. Bu desteler bayağı bir birikti. Bunları da bir temizleme vakti yaklaşıyor gibi. Burayı da sizinle şöyle bir komple temizleriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Eğer ki abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.